Şimdi 2,5 ay meclis tatile girecek. 2,5 aylık süreç baktığınızda bu işte Ağustos, Eylül, Eylül'ün ortasına geliyor. Ciddi bir süreç var. Burada merak edilen şeylerden bir tanesi, daha çok erken, yani bunu önümüzdeki haftada konuşuruz ama siz bu tatil sonrası şu anda da çok ciddi bir baskı olduğunu görerek söylüyorum. Bir beklentiniz var mıdır? Çünkü meclis açıldıktan sonra ya da hiç bu bekletilmeden Cumhurbaşkanı'nın geçen haftalarda söylediği bakanlarımız çalışıyor, önümüzdeki haftalarda açıklayacağız ifadesi vardı. Yine AK Parti Grup Başkanı Leyla Şahin Usta'nın emeklilikte kademeli bir şeye ihtiyaç var, düzenlemeye ihtiyaç var ifadesi vardı. Burada yıl sonuna yönelik mi bir çalışmaya girişecekler ya da hemen meclis dönüşünde mi bir adım atacaklar? Siz nasıl değerlendirirsiniz bu kısmı?
Yani <clears throat> torba yasaya daha eklenmesi gereken başka maddeler de vardı. Aslında bu ikinci torba yasa şeklinde geleceğini ben tahmin ediyorum. Bununla ilgili ne olabilir o torba yasada? İşte bakanlık bünyesinde ayrı bir banka kurulması. O bankanın aklı şu an aklıma gelemedi, onu düşünüyorum bir taraftan da.
Aile Bakanlığı.
Ayrıyeten ev kadınlarının, evet, Aile ve Gençlik Bakanlığı kurulması.
Hı hı. Hı hı.
Teşekkür ediyorum. Bunun kurulmasıyla ilgili bir çalışma olabilir, torba yasada gelebilir. Ayrıca ev hanımlarının emekliliğiyle ilgili yıpranma payının verilmesi, üçte bir priminin yasa koyucu işte hazine tarafından karşılanması gibi gibi arkada daha birçok madde var. Bunlarla alakalı bir torba yasa daha yani sosyal güvenlik hukukunu ilgilendiren bir madde daha geleceğini ben tahmin ediyorum ama bu şu andaki torba yasa değildi. Bir sonraki torba yasada olacaktır. Yani orada da meclis sizin dediğiniz gibi kapanıyor.
Hı hı.
Açıldıktan sonra bunun hazırlığı yapılacağını düşünüyorum. Ama bunun içerisine yine zamlarla ilgili bir şey olur mu? O konuda şu an için bir fikrim yoktur açıkçası.
Peki son sorum var. Değerli izleyenler, sizler de sorularınızı yazabilirsiniz. 30 dakikalık bir yayın olacak. 10 dakikalık bir zamanımız var. Meclis daha arada, daha açılmadı. Soru şu. Şunu çok fazla alıyoruz. Aslında çok basit bir cevabı var. Ben de cevaplıyorum ama detaylı olarak size de sormak isterim. Şimdi %25 geçti. Ben de EYT'de maaşımın bağlanmasını bekliyorum. Ya da işte EYT'den faydalanacağım 2023 yılında, yani Temmuz ayından sonra emeklilik başvurumu yapacağım. Şimdi ben bu %25'i aldım mı almadım mı sorusu çok soruluyor. Biz bu zamdan faydalandık mı faydalanmadık mı sorusu çok soruluyor. 2023 yılı içerisindekiler EYT'de maaşını bekleyenler ve 2023 bitmeden maaş bağlatılacaklar için nasıl bir süreç ilerleyecek?
Onların maaşları da maaş hesaplama robotu üzerinden değerleniyor. Arka tarafta olan sizin primleriniz, günleriniz, onların aylık bağlanma oranlarıyla çarpımları, dolayısıyla oradaki güncelleme katsayıları güncellenerekten geliyor. Dolayısıyla buradaki %25'i de onlar yine faydalanmış olacaklar. Bunun algoritmasını ne kadar maaş alıyorum diye Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kendi web sayfası var. Bu web sayfası üzerinden takibini yapabilirler.